Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videomuza kaldığımız yerden <coughs> devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Allah yanlışlıkla buraya girdik. Arkadaşlar burayı merak ettiyseniz böyle o kadar da güzel değil. Burayı sadece öylesine. Ama yatak da koyacağım arkadaşlar.
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
SC'den mi çıkıyorum? Oo. Bizim bu arada arkadaşlar şey bulmamız lazım, koyun. Ama kırmızı çiçek de bulmamız lazım da. Boş ver. Ben bu koyun bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Kılıcımı yanıma alayım sabah akşam olmadan. Yatak yapayım. <clears throat>
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Kılıcımızı aldık. Madene inebiliriz belki bu videoda. Öbürkü videoda unutmuşum madene inmeyi. Pardon arkadaşlar. Oh. <coughs> Ya bizim ama evi kaybetmememiz lazım. Ama buralarda hiç koyun da çıkmıyor ki arkadaşlar. Yün başka neyden yapılıyordu onu unuttum bir de. Bak şunlardan yapılıyor gibi hatırlıyorum sanki. Bunlardan yapılıyor muydu? Tamam abi. Bunlardan ne yapılıyordu? Bunlardan sanırım bildiğim kadarıyla yün yapılıyordu. Yanlış da biliyor olabilirim.
Crafting. Screen element 2 out of 2.
Ne yapılıyor abi bunlardan?
Use mouse cursor or tab button to select element.
Şunu şuraya koyalım. Abi bunlardan. Aa, boya. Boya.
Recipe for white dye. Left click to activate.
Boyadan yün yapılıyor muydu? Yok aynen. Abi boyadan neler yapılıyordu? Hatırlayınız var mı? Yorumlara yazın. Aa aynen bu. <sighs> Tamam. Yapalım. Geldi mi envantere? Nasıl ya? Öf.
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Koyalım şunları.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Koyunu dağlarda arayacağım. Ya benim suçum aslında. Buraya keşke yapmasaydım diyorum evi. Sevmedim hiç burayı. Ama şu yukarılarda bayağı maden oluyor. Biz şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Balık arkadaşlar. Acıkmış benim envanterim biraz. Allah, balık. Balık elimle yakalayacağım. Yapacak başka çare yok. Gelin. Aç, aç, aç mı kalalım arkadaşlar? Söyleyin bana. Gel lan, gel, gel. Boğulmayalım da yeter o. Lan sen kaç canlısın? Aha, düşmesi lazım. Düşmüş ya. Tamam, şimdi akşam olmadan eve gidelim. Şimdi sıkıntı falan çıkacak. Ama sıkıntı çıksa ne değişiyor? Bir gün gitti oyundan. Bugün ziyafet yapar. Balık tuttum. Hayır, hiç şey yemeyeceğim. Benim sanırım fırınım olması lazımdı. Tamam.
Large chest.
Şuradan kömür alalım.
Use mouse cursor or tab button to select element.
Kömürleri başka yerde kullanacağım.
Furnace. Use mouse cursor or tab button to select element.
Benim yapılıyordu. Tamam. <coughs> Bu yeter herhalde arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, bu balık yeter. Fazlasına gerek yok herhalde. Alalım, yiyelim.
Large chest.
Oh, doğdu doğdu.
Use mouse cursor or tab button to select element.
Tam tahmin ettiğim gibi. Ya burası da eve baksanıza ya. Ama güzel yaptım. Şuraları falan güzel bayağı. Şimdi dışarı çıkacağız arkadaşlar. Bugün birazcık korkunç gibi. Herobrine gecesi. Aa, şu tatlıları kaybetmeyelim. Ben ta iki katlı yapacaktım bu evi. Ama sabah yapacağım. Sabah olsun.
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Bak bu sefer size söz verdim arkadaşlar. İki kat ekleyeceğim.
Crafting.
ESC.
Screen element 2 out of 2. Use mouse cursor or tab button to select element.
Kaç 64'lük çıkar mı? Çıktı. O arttı arttı arttı. Arttı bile. Oo arkadaşlar bayağı bir çıktı.
Crafting.
Şunları bir
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
o arttı ya. Yeni sandık yapacağız daha. Ama süresi boş kaldı. Buraya da kılıç vardı ya. Tamam arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Dışarı çıkıyorum. Hayırdır lan? Ya envanteri korumayı unuttum yine, neyse. İskelet çıkıyor daha doğrusu şuralarda. O yüzden dikkatli olacağım. Bakın çok korkuyorum ben buradan. Aha zombi bakın. İşte dedim bu creeper. Aha creeper bu arada yardımımızı. Bu arada creeper arkadaşlar şimdi nasıl yarayacak biliyor musunuz? Sen bir gel kardeşim. Ya sen ne lan? Ha? Ha? Sen kim artistlik yapıyorsun lan? Sen kim artistlik yapıyorsun lan? Gel. Gel. Creeper. Şşş. Aha. Arkadaşlar. Asıl abiler orada. İskelet abiler. Tamam arkadaşlar. Ya yanımda soğan ya yapsam var ya. İskelet sandım şunları. Eve giriyorum. Korktum. Creeper. Abi Creeper demo. Gel. Gel lan. Gel şuraya patlat. Gel. Sen bu yüzden işimize yarıyorsun. Teşekkürler Creeper abi. Abi şuradakiler var ya. Bak Creeper nasıl görmedi. Ha. Tamam arkadaşlar. Aha bayağı bir acıktık.
Large chest.
Yemek lazım bize. Yemek yemek.
Use mouse cursor or tab button to select element.
Daha bir tane daha varmış.
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Geceleri artık böyle evi korunaklı yapacağım. Böyle sabah oldu. <coughs> Şuraları güçlendirelim. Sabah olsun evi yapacağım. Evin ikinci katını. Dakikalar 10'dayız. Ya of, bir sabah olmadı. Bıktım ya. 3 odalı evde ne yapacağım ben? Şunları ama buralar kalsın. Ben şu an böyle yatağım olsa mısıl mısıl olur. Ya canımız daha dolmadı mı?
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Durun lan, bunlardan sanki şey yapıyor. Ama boyadan nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Bileniniz var. Şunları koyalım. ESC.
Crafting. Screen element 2 out of 2. Use mouse cursor or tab button to select element.
Arkadaşlar. Boya.
Recipe for white bed.
Tamam.
Left click to activate.
Abi ya nasıl yapamıyor? Tamam. Boyayı buraya koyacağız. Cam yapabiliyoruz mu? Abi cam yapabiliyoruz mu? Ya gidiyor.
Crafting. Screen element 2 out of 2, large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Yer kalmadı ya.
Burada şuradaki işe yaramaz şeyleri atıyorum. Arkadaşlar burada ben hiç doldurma yapmıyorum, yemin ediyorum. <clears throat> Bö bö bö. Ha, anladık böyle. Bö ne? İnek mi möblüyor be? Kardeşim sinir ettiniz artık beni. Aa, sabah da olacak. Gel. Gel. Gel lan. Ulan. Ulan. Ulan lan. Ulan lan. Ulan al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana. Al lan. Ölsene oğlum. Tamam. Gel sen de kardeşim gel. Gel örümcek. Gel lan. Sen. Gel gel gel. Korkma lan. Korkma. Gel. Öldük bu arada. Arkadaşlar acilen şu an bizim balık tutmamız lazım. Acilen. Tamam, sabah da oldu. Ben şeyden korkuyorum ya. Hani şey vardı ya arkadaşlar, bir tane denizin altında yaşayan. Canavar mı? Ha, aldım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar en çok ondan korkuyorum. Canavar bir de mızrak atıyor. Yani şu an canım 2. Arkadaşlar evin üstünde bitireyim. Videoyu kapatacağım. Ama deneyecektik ya. Of, neyse. <coughs> Arkadaşlar.
Crafting.
Bayağı bir uzadı ya video.
Screen, large chest.
Saat o 10'u 28 geçiyor.
Use mouse cursor or tab button to select element.
Ya durdurun. Yok boş ver ya, durdurmayacağım. Durdurmamak aslında arkadaşlar daha güzel. Yok ya, ben bunları kıymetimden kullanamıyorum. Tamam.
Furnace. Use mouse cursor or tab button to select element.
Arkadaşlar şu an o kadar doğurur biz. Arkadaşlar bu bizi doğurur. <coughs> Tamam arkadaşlar, yiyelim hemen. Madem bir sonraki videoda ineriz arkadaşlar sanırım.
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Unutmazsam. Dur, bunlar önemli ya. Ya şuradaki şeyleri alacağım. Tohumları. Gel sandık da yapamıyorum. Yapıyorum aslında.
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
Tamam. Bunu şu anlık yanımızda kalsın. Yeter herhalde bunlar. Artabilir, bilmiyorum ya. Arkadaşlar şu an hiçbir şey. Bu videoda ev yapacak. Arkadaşlar burada bizim üçlük yapacağım. Çünkü diyelim creeper falan patlattı aşağı. Zombiler bastı, direkt yukarı çıkacağım. Keyfimi ya. Az. Size eğlenin diye videolar çekiyorum. <clears throat> Oha, 16. dakikadayız. Arkadaşlar video bayağı. Arkadaşlar burada ben öbürkü bundan bir önceki videomu ne? Öbürkündeki mi ne? Bundan bir önceki değil de ondan önceki mi ne? İkinci ya da üçüncü videomda olmalı. Arkadaşlar 5-10 abone geldiğinde Minecraft videosunun şeyini çekeceğim demiştim. Geldi. Bu arada arkadaşlar videoyu durduruyorum burada gerçekten.
Game menu. Use mouse cursor or tab button to select element.
Çok uzadı. Gerçekten arkadaşlar. Burada durduruyorum. Ben hemen yapıp geliyorum.
Mouse cursor or tab button to select element.
Arkadaşlar yukarıyı yaptım. Video fazla uzamasın diye aslında
Large chest. Use mouse cursor or tab button to select element.
şey yapmasam, durdurmasam da arkadaşlar, durdurmasam da daha şey. Ama şimdi 20 dakika olmuştu. Nerede ya merdiven nasıldı? Şunları alıyorduk ha, değil mi arkadaşlar? Aynen.
Bunlardan yapıyorduk arkadaşlar, değil mi?
Crafting. Screen element 2 out of 2.
Ya uf, unuttum ya.
Use mouse cursor or tab button. Left click to activate.
Tamam, biliyoruz bunu. Ya bize merdiven lazım. Çekil ya bir. Arkadaşlar ya. Nasıl yapılıyor? Ben unuttum. Birini buraya, birini buraya olmadı. <coughs> Bu arada arkadaşlar Minecraft hikayeleri gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Recipe for stone pickaxe. Left click to recipe for shield.
Arkadaşlar ben yaptım, onu göstereyim şimdi size. Videoyu şimdi bitireceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Küçük oldu ama. Tamam arkadaşlar, videoma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Game menu. Use mouse cursor or tab button to select element.
Görüşürüz. Kendinize yine